Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tahir. Bugün yeni bir videoda karşınızdayız. Arkadaşlar, başlıktan da görmüşsünüzdür. Oyun konsolu aldım. Nodar 201. Evet, göstereyim. Kutusunu ilk kez açmayacağım. Açtım, oynadım oynadım, dalmışım. Sonra bir daha koydum. Ne oynadım? Euro Truck oynadım. Euro Truck güzel oynanıyor. Başka ne oynadım? LFS oynadım. Beach Buggy oynadım telefondan. Bluetooth'lu değil. PC'de de uyumlu. PUBG oynadım. Güzel. Yalnız PUBG için bir uygulama gerekiyor. O dosyalar gerekiyor. Onları işte öyle öyle şeyler yapıyorsunuz. Onun da yeni başka bir videosu gelecek. Şimdi birazdan tanıtmaya başlayacağım. Şimdi bir açalım. Açık olduğu için çok rahat açılıyor. Şöyle. Bu bomboş bir şey. Logo. Bunu atın gitsin. Bu kendisi. PlayStation 3 kolu. Bu garanti belgesi. Bu kullanım kılavuzu değil. Başka bir şey herhalde. Bir şey bir şey işte üstünde İngilizce. Ya ben biliyorum işte. Burasında USB var. Bunun ucuna hani USB bağlayıcılar oluyor ya, takıyorsunuz. Fare falan kullanabiliyorsunuz. Ondan takıp telefona takabiliyorsunuz. Ben Beach Buggy oynadım. Beach Buggy Racing yani. Analog kollar 360 derece. Şimdi arkadaşlar ben bunu birazdan iyice göstereceğim. Şeyler. Şimdi şeyleri göstereyim. Bunlar tetik olarak değil yani, tek basma PlayStation 3 olduğu için. Gördüğünüz gibi. Analog kolları iyi, tıklamalı. Burada Start Select var. Şimdi arkadaşlar buradan size şimdi şey göster. Analog ne? Bunu birazdan göstereceğim. Arkadaşlar olay bu. Alırsanız her türlü oyun oynayabiliyorsunuz. Tabi program falan biliyorsanız öyle bir programlar. Arkadaşlar. Şimdi birazdan bilgisayara bağlayacağım ve analogun ne olduğunu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bu uygulama gerekiyor ama bunun nasıl indirileceği gelecek bir video daha. Arkadaşlar şimdi bu analogları göstereceğim. Şimdi analog tuşunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar analog kapalıyken bakın tuş bende, analog bende, tamam mı? Bunu ileri ittirdiğimde bu oynuyor analog kapalıyken. Öbür analogu ittirdiğimde bakın, görüyor musunuz? Yanan tuşları görün. Sağdaki güzel odaklansın. Ya bakın. Şu tuşlar oynatıyor, tamam mı? Şu üçgen, kare, X. Varlık, tamam mı? Sonra şunu oynattığınızda bakın, gördünüz mü? Onları oynatıyor. Bunu oynattığınızda onları oynatıyor. Bunları oynattığınız sadece kendileri. R1'ler yani L, L2, R2, L1, L2. Buna bastınız mı kendisi oynuyor. Bakın üsttekine bakın. Bakın sağdakilere basalım. Bakın. Şimdi analoğu açacağım. Bakın altında bir led var. Dur. Bak, altındaki led yanacak buna bastığınızda. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Bunu oynatınca o oynuyor. Bakın nereye oynatırsam oraya oynuyor. Öteki öbürkünü oynatınca kendisi oynuyor bakın. Bunları oynatınca kendisi oynuyor. Soldakileri oynatınca yine kendisi oynamış oluyor. Sonra R1'ler de aynı. Aynı şey. PlayStation 3 kol olduğu için şey tıklı değil. İşte olay bu. Mesela bir oynatayım mı LFS? PUBG güncelleme var da. 57 MB biraz zaman alır. LFS'ye girdim. Tek elle oynayamam şimdi, nasıl yapayım? Şöyle mi koyayım? Böyle koyabilirim.